Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle dördüncü söz boşluk doldurma oyunu oynayacağız. Hemen oyunumuza başlıyoruz. Namaz ne kadar kıymetli ve mühim, hem ne kadar ucuz ve az bir masraf ile kazanılır. İşte ey namazsız ve ey namazdan hoşlanmayan nefsim. Bir kısım ehli takva berk gibi bir senelik yolu bir günde keser. O seyahat ise kabre, haşre, ebede gidecek beşer yolculuğudur. Amele göre takva, kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit derecede kat ederler. Halbuki namazda ruhun, kalbin, aklın büyük bir rahatı vardır. Bir zaman bir büyük hakim iki hizmetkarına her birisine 24 altın verip 2 ay uzaklıkta has ve güzel bir çiftliğine ikamet etmek için gönderiyor. Hem bizim Efendimiz Kerim'dir. Belki merhamet eder, ettiğin kusuru affeder. Bu surette bütün sermayeyi ömrünü ahirete mal edebilir. Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.